Beni hiçbir hukuki sebep olmadan, hiçbir gerekçe göstermeden nadir hastalığımla beni işten attı. Hiç kimse beni dinlemiyor. Başkanla görüşmek istiyorum. 2 aydır burada hakkımı arıyorum. Maalesef sesimi duyan yok. Beni açla ve nadir olan nörolojik hastalığımla baş başa bıraktılar. Benim hastalığımın tedavisi yok. Benim iş bulma şansım yok. Ben işimi de çok iyi yapıyordum. Herhangi bir gerekçe de sunmadan, beni acımadan, dinlemeden direkt kapının önüne koydular. Ben üzüntü, stres, heyecan, korku, gerilim benim hastalığıma maalesef tetikliyor nörolojik hastalığım. Bunu bilmelerine rağmen isteyerek ve bilerek beni çıkarttılar ve beni yokluğa mahkum ettiler. Kötüler kazanmayacak, iyiler kazanacak. Engelli olmak suç değil. Bir kaderdir. Ben kaderime razıyım ama mücadele ediyorum. Kader demek esasen mücadele etmek demektir. Ben lisans mezunuyum, maliye mezunuyum. Temizlik işlerindeydim ben. Müfettiş kararıyla, Çalışma Bakanı müfettiş kararıyla sağlık koşullarıma uygun olarak kendi iş yeri hekimleri, iş güvenlik uzmanı raporla yerimi değiştirdi. Ben de herhangi bir referansım olmadığı için direkt kapının önüne koydu, kapıyı kilitledi. Ben sesimi duyuramadım. Beni 3 tane çocuğumla, bu nadir hastalığımla engelliler gününde beni maalesef hem hastalığımın şiddetmesine sebep oldular, hem de yokluğa ve çaresizliğe mahkum bıraktılar. Burası bir kamu kurumu. Kamu kurumu yerine kendi özel iş yeriymiş gibi maalesef muamele ettiriyorlar. Bana git evinde otur, engellilerin çalışmaya hakkı yok, senin kazandığın para helal değildir gibi, sen benim çocuğum olsaydı ben seni çalıştırmazdım gibi cümleler kullanıyor. Anayasal haklardan kaynaklı haklarımı bile kullanmama izin vermiyorlar. Paspasımı lisans mezunu olan Latif Kayhan engelli Nadir Hasan'ın paspasını elinden acımasızca aldılar.